Bugün şanslı bir günümde olduğumu düşünerekten şansımı denemek istiyorum. İlerideki evimiz, işimiz, arabamız, köpeğimiz, kangalımız falan filan. Nice diyerek başlıyoruz evimize. Sakin, relax. Hadi bakalım oğlum. Hayalimdeki ev. Tek başıma, insanlardan uzak. Oh, kebap. İşimize bakalım. Gerçi ben bu evden oraya iş yerine nasıl gideceğim? Film. Tamam, ben orada kendime film çekerim. Doğada bir adam. Gayet güzel. Bak güzel bir konsept buldum şu an. Gayet güzel gidiyoruz. Arabamıza bakıyoruz. Oğlum ben bu arabayı nerede süreceğim dağda bayırda? Ama neyse G-Gas'a geldi. Orada yüz süreriz. Şu tepeye koyarım bak. Şur şuraya bir yere koyarım arabayı. Tamam. Orada köpek lazım bize. Yılan falan çok olur. Köpek ver. Oo, köpek balığı var. Yanında hemen deniz var. Çok güzel. Mükemmel bir sıralama oldu. Bu arada sen büyüyünce ne olmak istiyorsun? Yorumlara yaz bakalım. Hangi mesleği seviyorsun?